Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu çevre uzunluğu. İlk sorumuz, yandaki şeklin çevresi kaç santimetredir? Bir nesnenin çevre uzunluğu ölçülürken bütün kenarları tek tek topluyoruz. Sadece kapalı şekillerin çevresi hesaplanır. Bütün kenarları yazarak toplayalım. İlk olarak iki santimetre artı burası da iki santimetre, iki santimetre, dört santimetre, tekrar iki ve iki santimetre. Yazmadığımız kenarlar. Şu iki kenar. Bunu da şöyle hesaplıyoruz. Şu şekilde iki santimetre. dörtten ikiyi çıkarttığımız zaman burası bir santimetre, burası da bir santimetre olur. bir artı bir diye yaz-, yazdık. Toplayalım. iki, iki daha dört, iki daha altı, on, on iki, on dört, on altı. on altı santimetre. Bu şeklin çevresi on altı santimetredir. Yandaki şekil üç kareden oluşmaktadır. Bu şeklin çevresi kaç santimetredir? Şekil üç kareden oluşmakta. Karenin bütün kenarları birbirine eşit. Burası üç santimetre. Burası da üç santimetre. Kare olduğu için altı santimetre. Burası dört santimetre. Bu kenarda dört santimetre. Karenin bu kenarı altı santimetre. Burası dört santimetre olduğu için burası da iki santimetre. Burası üç santimetre. Şu kenar üç santimetre. Bütün kenarları tek tek toplayalım. Burada bir, iki, üç, dört tane üç var. Daha sonra altı, dört. iki tane dört, iki ve altı. iki santimetre ve altı santimetre. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, dört, altı, sekiz, on. on tane kenarı yazdık. Toplayalım. üç tane dört, on iki. altı daha on sekiz, yirmi iki, yirmi altı, otuz, otuz sekiz. Bu şeklin çevresi otuz sekiz santimetredir.
Kenar uzunlukları verilen kare ve dikdörtgen ok yönünde birleştirilirse yeni şeklin çevre uzunluğu kaç santimetre olur? Karenin kenar uzunluğu beş santimetre, dikdörtgenin uzun kenarı yedi santimetre, kısa kenarı beş santimetre. Bunlar birleştirildiğinde yeni şeklin çevresi kaç santimetre olur? Onu buluyoruz. Yeni şeklin kenar uzunluklarını yazalım. Kısa kenar beş santimetre. İki şekli birleştirdik. beş artı yedi santimetre olarak yazıyoruz. Şöyle belirtelim. beş artı yedi eşittir on iki santimetre. Uzun kenar on iki santimetre. Yine kısa kenar beş santimetre. Bu şeklin çevresini nasıl buluyoruz? Bu şekil bir dikdörtgen. Uzun kenar on iki santimetre, kısa kenar beş santimetre. Çevre eşittir. Uzun kenarla kısa kenar topladık. on yedi santimetre. on yedi ile ikiyi çarptık. iki kere yedi on dört. iki kere bir iki, bir daha üç. Bu şeklin çevresi otuz dört santimetredir. Yeni oluşan şeklin çevresi otuz dört santimetre. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle çevre uzunluğuyla ilgili sorular çözdük. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.